Selam arkadaşlar, bugün Fortnite görevleri karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere 7. hafta görevlerinden arkadaşlar Ağalak Ağaçlıkta Uçan Halka Topla görevini arkadaşlar size yani göstereceğim uçan halkaların nerede olduğunu. Hazırlığımıza geçelim. Arkadaşlar ilk halkamız burada. Hemen alıyoruz şunu. Hemen arkadaşlar yerini de göstereyim. Bakın şuradaki ağaçlar arkadaşlar, en son neredeydi ki hatırlamıyorum. Şurada. Diğer halkamız da burada arkadaşlar. Hemen alayım ve yerini de göstereyim. Hemen diğer halkanın da arkaya bakın, şurada halka var diye hemen geliyorsunuz şu karşısındaki. Arkadaşlar diğer halka da burada. Hemen onun da yerini göstereyim. Bakın arkadaşlar şuradaki ağaca geldiğinizde hemen ilerliyorsunuz. Şuradaki ağaçta halka. Şurada. Diğer halkanın yeri de burada arkadaşlar ve son halkamızın yeri hemen burayı da göstereyim. Şuradan geldiniz hemen şurada, bakın şurada. Neyse arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir daha bu tarzda Fortnite görev videosu gelmek istiyorsanız videoma like atıp kesinlikle kesinlikle kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.